Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Ventoy programını anlatacağım. E, Ventoy programı ne işe yarar? E, biraz ondan bahsedeceğim. E, bugünkü e, dersimiz diyelim veya e, videomuz bunu anlatacak. E, Ventoy programımızı e, öncelikle indireceğiz. Bu arada kısaca Ventoy programından da bahsedelim. Ventoy programı e, birden fazla U S B kullanımını gerektirmeyen bir program. E, mesela Windows ona e, Rufus'la beraber e, Windows onu mesela tek bir flash'a e, imajlayıp bu şekilde format atıyorduk. Ama Ventoy ile beraber e, istersek Windows on, istersek Windows yedi, istersek Hiren's Boot, istersek Acronis, neyin I S O'sunu atarsak onu bilgisayarımıza e, başlatabileceğiz veya yükleyebileceğiz. Öncelikle bunun için İnternete geliyoruz, Google'a. Arama yerimize Ventoy diye e, arattırıyoruz. Burada e, Ventoy'un kendi sitesine giriyoruz. Ventoy nokta net'e. Burada e, Download tıklıyoruz bir defa. Burada bize e, Windows olarak e, veriyor. E, işte Linux bilgisayarlar için veriyor veya I S O'sunu veriyor. Biz buradan Windows olanı indirmesi için tıkladık. Şurada Download versiyonu var. Buna tıkladık. Şu anda indirme işlemi başladı. Evet, programımız e, indirildi. Hemen bunu klasörde açalım. Hatta bunu şunu kapatalım. Ventoy'u direkt masaüstümüze alalım. Evet, Ventoy'u burada hemen e, şurada masa üstüne aynen ayıklasın. Evet, şöyle bir program. Şunu da şuraya alalım. Burada da iki tane I S O'muz var deneme amaçlı. Ventoy'un içine geldik. Burada bizi şöyle bir ekran karşılıyor. Buradan biz Ventoy nokta iki'nin diskine çift tıklıyoruz. Ventoy programımızı bilgisayarımızda çalıştırıyoruz. Sonrasında burada zaten bilgisayarımda şu an benim flash takılı. Ee, bu flash'ı otomatikman görüyor. Görmezse bile buradan yenile dediğiniz zaman, e, flash'ı otomatikman okuyacak. Benim yükleyeceğim flash zaten şurada. Deneme flash'ım. Sonrasında buradan, e, flash'ımız seç-, seçili geldikten sonra zaten hazır diye bize uyarı veriyor. Buradan, e, yükle diyoruz. İçi formatlanacak diyor. Evet diyorum. Emin misiniz diyor. Dosyanız kayıp olacak diyor. Evet dedim tekrardan. Sonrasında burada kısa bir işlem gerçekleştirecek.
Buraya Windows onun e, I S O'sunu da atabilirsiniz. E, yedinin de işte daha fazlası için şey yapabilirsiniz. Ben burada iki tane kısa boyutlu şey seçtim. I S O bilerek fazla yer kaplamasın diye. Evet, şu anda imajımız da attı. Evet, Ventoy programında artık işimiz şurada bitti. Çünkü flash'ımız artık hazır. Buraya geliyoruz. Ventoy diye. Zaten ismini kendi oluşturuyor. Bunun içine arkadaşlar şöyle kenara kaydırayım. Atmak istediğimiz I S O'ları içine yüklüyoruz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Yükleme işlemi devam ediyor. Ben burada bir şifre kırıcı lazer boot'u kullanacağım. Bir de e, Hiren's boot'u atacağım I S O olarak deneme amaçlı. Evet arkadaşlar, e, I S O dosyalarımızı attık. E, flash belleğimizi şimdi e, bilgisayarımızı kapatıp e, BIOS ekranından deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızı yeniden başlattık. F dokuzla e, BIOS ekranına giriyoruz. Burada Ventoy diye e, şeyimiz, e, U S B'mizi enterladık. Evet, bir hata aldık. Niye? Çünkü aldığımız hatada Secure Boot e, devrede. O yüzden e, ne yapıyoruz? Bunu bilgisayarımızı yeniden başlatıp C T R L alt F onluyoruz. F on'la BIOS'a girip BIOS'tan Secure Boot'u devre dışı bırakacağız. Şurada gördüğünüz üzere bunu Enable'ı Disable yapıyoruz. Sonra F on kaydedip çıkış yapıyoruz. Evet dedik. Tekrardan F dokuza basıyoruz. Evet, F dokuz dedik. Evet, burada şimdi e, boot ekranımız geldi. Buradan U S B tekrar seçiyorum. Şöyle Secure Boot Disable dedi. Evet, burada da attığım I S O'ları görebiliyorum. Buradan istersem e, Hiren's Boot'la, istersem e, şifre kırma programı olan Laser Boot'la başlatabilirim. Laser Boot mesela başlat dedim. Boot in normal mod dedim. Bu şekilde e, imajınızı atabilirsiniz.
Daha fazlası için kanala abone olabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.